Daha da artacak diyen isimlerden biri İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Tufan Tükek. Ağustos ortası 20 binli rakamları görürsek şaşırmayın, dördüncü dalga sonbaharı beklemeyecek dedi. Hürriyet'te Fulya Soybaş'a konuştu Profesör Doktor Tufan Tükek. İsrail, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri gibi vatandaşlarının %50'sinden fazlasını aşılayarak kayda değer bir başarı yakalayan ülkelerde bile dördüncü dalga endişesinin en üst noktada olduğunu hatırlattı. Kontrolsüz açılma ve delta varyantının da etkisiyle İngiltere'de son 24 saatte 40 binden fazla vaka görüldü. Türkiye'de de durum benzer. Vaka sayıları geçtiğimiz haftaya kıyasla %30'luk bir artışla 8 binin üzerine çıktı. Haftaya 10 bini görürüz. Hele de bayramdan sonraki ikinci hafta bu sayılar fırlayacak. Çünkü sahil kesimlerinden gelen görüntüler akıl alır gibi değil. Maske yok, mesafe yok. İki doz aşılamada istenen rakamlara henüz ulaşamadık. Ağustos ortası 20 binli rakamları görürsek şaşırmayın. Dördüncü dalga sonbaharı beklemeyecek ifadelerini kullandı. Bir kısım hala virüsü yok sayıyor, bir kısım ne olacaksa olsun kafasında, bir kısım aşıya karşı komplo teorileri içinde. Bu bakış açılarıyla bu maç buradan zor döner. Dördüncü dalgaya doğru hızla gidiyoruz ifadesini kullandı Tufan Tükek. Şimdi birazdan Çeşme'deki o görüntüleri ekrana getireceğiz zaten. Ciddi bir şekilde ne kadar kalabalık olduğunu gösteren görüntüleri. Ama onun öncesinde Dünya Sağlık Örgütü'nün de bir uyarısı var. Onu da aktaralım. Yeni bir koronavirüs dalgasının erken safhasına girdik diyor Dünya Sağlık Örgütü. Uyarı niteliğindeki açıklamayı örgütün direktörü Tedros Ghebreyesus yaptı. Salgın bir sınav ve dünya başarısız oluyor diye konuştu. Genel direktör tüm ülkeler virüsü kontrol altına alana dek küresel tehdidin süreceğini vurguladı. Aşı adaletsizliği içinse bu ahlaki bir rezalet olmanın yanı sıra kendi kendini baltalamak ifadesini kullandı. Dolayısıyla yani tüm dünyada halledilmediği sürece ve aşıda önemli ölçüde belli bir noktaya gelinmediği sürece biz bu salgınla mücadeleden başarılı çıkamayacağız diyor Dünya Sağlık Örgütü.